Yaptık işte bir delilik.
Yok. Bu işi sen yapmamışsın. Ben adamı gözünden anlarım. Anlat.
Yok be abi.
Bak Bahadır kardeş, biz burada malum her türlü adamı gördük, tanıdık. Sen delikanlı çocuksun. Ama bu iş başka. Hem anlatacaksın ki sıkıntıların azalsın. Yoksa bana anlatsan ne, anlatmasan ne?
Dedim ya abi, bir kız var. Elif. Günahsız, temiz bir kız. Onu yakacaklardı işte. Dayanamadım, ben yaptım dedim.
İnsan sevdiği için özgürlüğünden vazgeçebiliyorsa ben o adamdan korkarım.
Sevdikleri için özgürlüğünden vazgeçen ilk ben değilim ki abi. Ama en zor ne biliyor musun? Şu an ne yaptığını bilmem. Ne yapıyor şu an? İyi mi? Kötü mü? Kimle? Nerede? Bazen diyorum geri zekalı. Yapmayacaktın. Yanında olacaktın şimdi. Onu yalnız bırakmayacaktın. Sonra düşünüyorum ya o içeride olsaydı? Benim halim ne olurdu? Falan filan işte.
Biz sıkıştıramadık şu
Elbet Asım'ın kanatları altından çıkacak. Sabret koçum. Bugün olmadı yarın, yarın olmadı öbür gün. Hazır mıyız? Bu gece bu işi bitiriyoruz. Bir an önce hallolsun istiyorlar.
İyi insan da lafın üzerine gelirmiş.
Sabaha bu it cesedi çıkacak. Hata istemiyorum. Yoksa sizi de yakarım.
Amirim, bir adım ulaştık. Adamın ismi Şerif Paşaoğlu. Gürhan Holding'de güvenlik görevlisi. Telefon sinyali o gün Bahadır Akıncı'nın eve gittiğini gösteriyor. Mahallenin girişindeki MOBS'de de aracın görüntüsü çıkmış. Sokağa giriş ve çıkışı tam 15 dakika sürmüş.
Hançeri koyan adam bu o zaman, öyle mi?
Bahadır Akıncı'nın annesi evde olmadığını söylemişti o gün. Ziyarete gitmiş olamayacağına göre.
Yarın şu adamı bir görelim. O ses dosyalarını da bulursak bütün parçalar birleşmiş olacak. Elbet o Gürhanlar yakayı ele verecek.
Olur be Bahadır.
Bir bakmışsın her şey istediğin gibi olur.
Umudumu kaybetmeye niyetim yok zaten abi.
İşte onu kaybetme. Seni burada sadece o güçlü tutabilir.
Eğer buradan çıkarsam o bıçağı evime yerleştirenlerle de hesaplaşacağım. Şimdilik Elif'e dua etsinler.
Ne bakıyorsun oğlum? Dansöz mü oynatıyoruz?
Sen yürü git işine.
Lan değişik. Akıllı ol, elimde kalırsın.
Uzayın lan buradan.
Uzamazsak ne yaparsın Asım Efendi?
Doktor bey yok. Aradık. Gelene kadar bekleyeceksin burada.
Ya tamam bir şeyim yok, gideyim ben.
Ben bilmem. Gelene kadar çıkamazsın buradan.
Ne oluyor lan? Lan bırak! Bittiniz oğlum siz. Ulan buradan bir çıkayım. Bunun hesabını vereceksiniz.
Buradan çıkacağını kim söyledi? Bahadır. Birkaç tane çarşaf bulun.
Asım abi iyi misin abi?
İyiyim iyi. Nerede lan bu çakallar?
Bilmem abi. Gelmediler ki.
Gardiyan! Gardiyan! Gardiyan aç kapıyı!
Yardım çağırın. Yardım çağırın! Doktor çağırın! Merdiven getirin lan! Çabuk olun lan! Hadi! Bahadır, iyisin değil mi?
İyiyim abi.
Bir an gittin sandım lan.
Sağ ol abi.
Sen sağ ol. İyi ol.